Birbirimize hayatına girerken hani.
Evet.
Evet.
Şimdi şurada bir aradayız. Ve binlerce, milyonlarca insan bizi izliyor, tamam mı? Şimdi başarı hikayesi dediğimiz şey bu aslında. İnsanlar o kadar çabuk olumsuzluk veriyor ki karşıdaki kişiye.
Evet.
Olmaz, tutmaz filan. Hani tarlaya tohum ekerken tohumu atarsın böyle her yere.
Hı hı.
İşte dersin ki ya burada kurak burası. Atmayayım, tutmaz. E zaten sen atarken inanmıyorsun ki yani senin inanmadan Rabbin seni nasıl inandırsın? Çünkü senin inancın yok.
Aynen.
İlişkilerde de öyledir. Arkadaşlıkta da öyledir. Tamam mı?
Evet.
Ben biriyle işte bir iş yaparken veya birinin bir şey alırken veya bir şey kiralarken örnek vereyim. Biri bana dese ki ya ödemede aksaklık olmaz değil mi derse orayı tutmam zaten. Neden? Zaten sen ben tutmadan da oraya kötü enerjiyi verdin.
Olumsuzu gönderdim.
Olumsuzluğu gönderdin.
<chuckles> Evet.
Gecikmez değil mi? Ödersin değil mi? Yaparsın değil mi? Diyene zaten vermene gerek yok. Zaten ikna etmene gerek yok.
Evet.
Oradan vazgeçeceksin, hemen çekileceksin.
Evet, evet. Biz de seninle bu fikirdeyiz. Zaten Damla da çok inanıyor bu şeylere, enerjilere falan.
Ay, çok, çok.
Her gün dualarla başlıyoruz güne.
Ben çok inanırım. Hatta ödemeler kısmında bir şey söyleyeceğim. Mesela benim bir yere büyük miktarda ödemelerim bile olduğunda mutlaka oraya bir kağıta kolaylıkla ödemeyi niyet ediyorum diye bir not bırakırım.
Evet.
Ve imzamı da atarım oraya. Ve gerçekten o yazdığım gerçek oluyor. Ben yazmanın gücüne de çok inanıyorum. Çünkü yazarken gerçekten o beyninden geçen düşünceleri aktarıyorsun ve görüyorsun.
Kesinlikle.
Çünkü insan gözüyle de kayıt yapıyor. Ve yazdıklarıma bir süre sonra daha fazla inanıyorum ve ben inandıkça da gerçek oluyor. Ben Günel biliyor, asla biri benim yanımda negatif konuşamaz. Konuştuğunda anında iptal et diyorum. <chuckles> Kesinlikle o enerji bizden uzak olmalı.
İptal, iptal, iptal.
<chuckles> Aynen, 3 kere onu söylüyorum.